Merhaba, ben Cihat Gürleyik. Bu sunumda sizlere David Wark Griffith'in kim olduğundan, sinemaya nasıl başladığından, kariyerindeki başarılarından ve sinema dünyasına neler kazandırdığından bahsedeceğim. David Wark Griffith, Akademi Ödülü sahibi Amerikalı film yönetmenidir. 1915 yılında yaptığı sinematografik gücüyle alkışlanan, tüm zamanların en tartışmalı filmlerinden birisi olan Bir Ulusun Doğuşu ile tanınmıştır. Gazetecilik, tiyatro eleştirmenliği, tiyatro oyunculuğu gibi çeşitli işlerde çalıştıktan, seyirciden ilgi görmeyen Çılgın ve Kız adlı bir güldürü yazdıktan sonra biyograf yapımevine girip film yönetmeye başladı. Güneyli bir subayın oğlu Griffith, yalnızca tüketim malı üreten bir sinemayı, kısa bir süre içinde bağımsız bir anlatım aracına, kişisel bir görüşü açıklamaya elverişli yeni bir sanat diline dönüştürmeyi başardı. İlk kez bir arkadaşıyla sinemaya gittiğinde sinemayı çok sıkıcı bulup, böyle bir gösteriden keyif alan birini, şafakta kurşuna dizmek gerektiğini söylese de, New York'ta işsiz kalınca, Edison ile biyografa film konuları önermeye başladı. Bir Ulusun Doğuşu. 15 yıl boyunca gösterimde kalan ve Griffith'in başyapıtı sayılan Bir Ulusun Doğuşu, Thomas Deacon'un hem roman, hem de tiyatro oyunu olarak kaleme aldığı The Clansman adlı çalışmasından uyarlanmıştır. Başkan Wilson filmi Beyaz Saray'da özel olarak görmüş, görüntüyle yazılmış bir tarih olarak nitelendirmişti. Ünlü Variety dergisi de Griffith'in 2 dolarlık filmi, sinema sanayine heyecan getirdi başlığını atmıştı. Bir Ulusun Doğuşu, yapımcılarına 20 milyon dolar gibi inanılmaz bir kar sağladı. Bir Ulusun Doğuşu, özellikle Atlanta yangını, Petersburg Savaşı, beyaz kadının tecavüze uğraması, Lincoln'un öldürülmesi gibi sahneleriyle sinema tarihinin temel filmlerinden biridir. Hoşgörüsüzlük. Bir Ulusun Doğuşu'nun ardından, biraz da kendisine yöneltilen eleştirileri yanıtlamak amacıyla, Griffith tarih boyunca hoşgörüsüzlük kavramını ele alan 4 bölümlük Intolerance'e çevirdi.
Hoşgörüsüzlük, Babil'in Düşüşü, İsa'nın Çilesi, Saint Barthélemy Gecesi'nde Huguenotların soykırıma uğratılması bölümleri dahil 4 bölümden oluşur. Çekimine 1914 Temmuz'unda başlanan film için masraftan kaçınılmadı, Hollywood'da kocaman bir Babil inşa edildi, dev boyutlu tanrı yontuları yapıldı ve binlerce figüran kullanıldı. Babil sahnelerinin bir bölümü balondan çekildi. Bir önceki filmden elde ettiği karın tümünü bu filme yatıran Griffith, 2 yıllık bir çalışmanın ardından filmin çekimini 1916'da bitirdi. Hoşgörüsüzlük Amerikalı seyirciden büyük ilgi görmese de, 1919 yılı başlarında Moskova'da gösterildiğinde, özellikle genç Sovyetler tarafından büyük bir ilgi gördü.